Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tabii sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden bir altın alacak veya satacaksanız üç dört farklı yerden mutlaka fiyat almaya çalışın. Gram altın alış fiyatı iki bin dokuz yüz seksen lira, satış fiyatı iki bin dokuz yüz seksen bir lira. Çeyrek altın alış fiyatı dört bin sekiz yüz yirmi dört lira, satış fiyatı dört bin dokuz yüz altı lira. Yarım altın alış fiyatı dokuz bin altı yüz elli iki lira, satış fiyatı dokuz bin sekiz yüz yirmi beş lira. Tam altın alış fiyatı on dokuz bin iki yüz otuz dokuz lira, satış fiyatı on dokuz bin beş yüz altmış altı lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on dokuz bin altı yüz seksen yedi lira, satış fiyatı yirmi bin kırk dört lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz yirmi lira, satış fiyatı bin yedi yüz yirmi iki lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı iki bin iki yüz üç lira, satış fiyatı iki bin iki yüz beş lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin yedi yüz on lira, satış fiyatı iki bin sekiz yüz üç lira. Reşat altın alış fiyatı on dokuz bin sekiz yüz sekiz lira, satış fiyatı yirmi bin yüz otuz lira. Ata altın alış fiyatı on dokuz bin altı yüz doksan bir lira, satış fiyatı yirmi bin kırk dokuz lira. Gremse altın alış fiyatı kırk yedi bin sekiz yüz yedi lira, satış fiyatı kırk sekiz bin sekiz yüz on iki lira. Beşli altın alış fiyatı doksan sekiz bin dokuz yüz elli beş lira, satış fiyatı yüz bir bin dört yüz iki lira. Ons altın alış fiyatı iki bin altı yüz elli iki dolar, satış fiyatı iki bin altı yüz elli üç dolar. Gümüş alış fiyatı otuz dört lira yirmi dokuz kuruş, satış fiyatı otuz dört lira otuz beş kuruş. Hamit altın alış fiyatı on dokuz bin altı yüz altmış iki lira, satış fiyatı yirmi bin iki yüz seksen beş lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on sekiz Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba'nın e, güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.